Siren Head yani Siren Kafa korkunç hikayesiyle günümüzde yerini alıyor. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikleri beğeniyorsan like atmayı ve yorum yapmayı unutma. Evet, şimdi hikayemize başlayalım. Siren Kafa bin dokuz yüz altmış altı yılında Arizona çölünde tatilde olan bir ailenin iki telefon direği arasında fotoğrafı görüntülemesiyle başlıyor. Ve Catherine adlı kız çocuğu evlerinin arka bahçesinin yakınında ormanda tuhaf sesler duyduktan sonra ortadan kayboluyor. Siren Head'in kurbanları gezginler, doğa yürüyüşçüleri ve hatta çocuklar. Bu karakter kişileri taklit edebiliyor, bozuk müzik gibi frekansları kullanabiliyor. Bu da onu çok tehlikeli bir varlık haline getiriyor. Siren Head ağırlıklı olarak kırsal kasaba bölgelerinde yaşadığı biliniyor. Peki sen bu varlıkla karşılaşsaydın ne yapardın? Ve bu arada Siren Head'in korkunç hikayesine bazıları inanırken bazıları bunun sadece bir karakter olduğunu düşünüyor. Ve bu karakterin yaratıcısı Trevor Henderson olarak biliniyor. İlhamını ise Junji Ito'nun manga çizimlerine olan hayranlığından aldı. Peki sen Siren Head'in yani Siren Kafa'nın bu hikayesine inanıyor musun? Bu arada yorumlara gelerek bu hikayeyi seninle birlikte tartışabiliriz. Bu tür videoların devamını isterseniz bana destek olmayı unutmayın.